20 yaşına dönseydin ne yapmak isterdin?
Hayalimde zaten bir şey vardı, o da gitti.
Nereye gittin?
Nedir?
Kız kaçırdım, getirdim.
Geçen İzmir Hayvanat Bahçesi'nden bir dinozor kaçırmışlar. Sizce ne için kaçırmış olabilir?
Yemek için.
Dinozorun eti haram mı?
Bence haram değil. Haram değil.
Haramdır.
Ahmet abi.
Haramdır.
İklim krizi mi daha korkutucu yoksa ekonomik kriz mi?
8 sene önce sen bir ekmeği 1 lira alıyorsun. Şimdi bir ekmek Şırnak'ta 15 lira.
Bu da iyidir. Yani aklı iyidir. Bizden daha iyidir. Devam etsin.
Kırmızı çizginiz nedir?
Kırmızı çizgi kandır.
Aynen.
Nasıl kırmızı? Kırmızı yok.
Kırmızı kan değil mi? Nedir? Sana söylüyorum nedir?
Çizgi diyor adam, kan demiyor.
Tamam, kırmızı.
Kırmızı çizgi kan değildir. Mesela kırmızı çizgi koşuda olur, değil mi?
Filistin'e cepheye yardıma gider misin?
Hem de o büyük olan silah ismi neydi? O büyük olan. Tut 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 tut. Neydi?
Viski mi?
Ha, viski, viski.
Uçak var.
Viski.
<laughs> Ne?
Viski.
Gidiyor.
Abi ne viskisi ya?
İçki değil abi, içki değil.
Dixie.
İçki değil.
Uçak var.
Başlayalım. Olta Show'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine birbirinden kıymetli arkadaşlarımıza Olta Show 10. bölümünü çekeceğiz. Burada yine Bilal kardeşimiz en sağda, Ömer kardeşimiz yanında, Ahmet abimiz burada. Yine videomuzun davetlisi olarak Veli kardeşimiz de programa katıldı. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Şimdi zaten herkes sizleri tanıyor artık. Hem Ömer'i tanıyor, hem Bilal'i tanıyor, hem Ahmet abi tanıyor. Veli kardeşimiz de tanıyanlar var. Özellikle Şırnak merkezdekiler tanıyor. Olta Show'u nasıl buluyorsun abi?
Çok güzel ve çok beğeniyorum. İnşallah daha ileri ve daha güzel şeyler yaparız. Bizim için değil, biliyor musun? Bunlar için. Bunlar bizim için çok önemli ve Şırnaklı'nın kıymetli insanlar bunlar. O yüzden ben de onlar için geldim buraya. Hani sırf onlarla konuşmak, sohbet etmek. Çünkü çok güzel bir şey, çok güzel insanlar. Her zaman onların yanındayız.
Çok güzel bir şey söyledin. Dedin ki ben onlarla sohbet etmek için geldim. Yani daha önce programdan önce hiç arkadaşlarımıza kadir kıymet vermeyen insanlar vardı. Burada programdan sonra özellikle bu arkadaşlarımıza, kardeşlerimize daha çok değer verildi ve kıymet verildi. Bu da artık hani farkındalık oluşturuyor, biliyor musun?
Evet abi.
O yüzden ben hep diyorum yani yollarda görsek konuşmasak bile selam verelim. Ya da yardım etmesek bile onlarla konuşalım, sohbet edelim. En çok programda başarılı bulduğun yarışmacımız hangisi? Böyle sorularda en çok Doğru bilen.
Bilal abimi.
Bilal'in cevapları daha mı iyi?
Heh. Bilal'in cevapları daha güzel.
Aynen, tamam.
Teşekkür ederim abi.
Şimdi soru soracağız. Videomuzun birincisini yine seyirci belirleyecek. Burada yine YouTube'a attığımız videolarımızda yorum kısmında arkadaşlarımıza puanlayabilirsiniz. 20 yaşına dönseydin ne yapmak isterdin?
20 yaşında zaten askere gittiği zaman, asker bittiği zaman, geldiği zaman çalışırız. Ondan sonra evleniriz. Ondan sonra çocuklarımızı, karımızı bakarız.
Öyle değil abi. Mesela şimdi şöyle. Atıyorum şu an kaç yaşındasın? Şu an kaç?
30.
30 yaşındasın.
Evet.
Bu 30 yaşındaki zihinliğinle 20 yaşına dönseydin ne yapmak isterdin?
20 yaşında diyoruz.
Yapmak isteyip de yapamadığın şeyler var mı?
Keşke ben 20 yaşında olsaydım yani. Ve hayalimde zaten bir şey vardı, o da gitti.
Hayalinde bir şey var mı mesela?
Nereye?
Nedir?
Kız kaçırdım, getirdim.
20 yaşıma da geçseydim bir futbolcu olurdum. O olmazsa bir voleybolcu olurdum.
Oraya gitti, bir tane kız gelmiş. Dedi ki sen zenginsin, sen para varsa, sen her şey var. Ben de peşine gel. Geldi, baktı. Cizre, Şırnak'ta kaldı. Bizim milletvekili duymuş. Dedi sen otele kal. 680 neydir daha? 2-4 hafta biz otelde kaldı. Döndü kızdı beraber eve gitti. Baktı benim yenge. Baktı birisi gelmiş dedi ki gel sana saklanır. Saklandı. Birisi gelmiş. O da Beşaboplidir. Böyledir. Babam dedi ki seni oğlum bir tane kız buraya kaçırdı, buraya getirdi depoya. Baktı gelmiş dedi ki bu nedir da. İlçe jandarma haber vermiş.
Hani
Dedi ki böyle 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 gelmiş. Dedi ki gel. İkiniz de gel. Gitti merkeze gitti. Dedi ki bu adam seni kaçırdı mı yoksa sen bu kaçırdı? Dedi ki ona ben kendi geldi. Dedi ki bu adam zengin de ben bu adama evleneceğiz. Babam dedi ki asık denen eşek olacak. Zengin değilsin sen onu para için. Dedi buna evlenen derse bizim maaşı vermiyor. İkiniz de vermiyordu. Öyle oldu. Ha.
Abi peki bunun 20 <laughs> yaşında ne alakası var?
Ya ben de bilmiyorum daha.
bak mesela 20 yaşında olsaydın ne yapmak isterdin mesela? Hani bir
Okumak mı isterdin?
Okumak istiyor daha.
Ne olmak istiyordun abi?
Okula gideceğim de mesela öğretmen.
Niye öğretmen olmak isterdin?
Kur'an okuyacağız da öyle namaz kılıyor da onu istedi.
Cami hocası olmak istiyordun, değil mi?
Ha. Öyle.
imam mı olmak istiyordun?
Evet.
Geçen İzmir Hayvanat Bahçesi'nden bir dinozor kaçırmışlar. Sizce ne için kaçırmış olabilirler?
Yemek için.
Nasıl yemek için?
Yemek için.
Sizce eti haram mı, helal mi?
Haramdır.
Niye abi?
Haramdır.
Ha, ha,
Dinozorun eti haram mı?
Haramdır.
bence haram değil. Haram değil.
Haramdır.
Ha,
Ahmet abi.
Haram değildir.
Niye abi?
Abi o hayvan görürse vicdanı kabul etmez. Ekmek verir da dedi ki bu hayvan şey yaparsa ölürse ben ölürse cennette gider da.
Eti haram mı değil mi?
Haramdır abi.
haram değil.
Peki siz
Haramdır.
Bak dev de haram değil. Dinozor da haram değil.
Deve ayrıdır.
O dev değil.
Ha?
Deve.
Deve ayrıdır.
Deve, deve.
Dinozor ayrıdır.
O deve helaldir.
Deve helaldir. Dinozor
Dinozor.
Haramdır.
dur. Dinozor haramdır. Dinozor. <coughs> O keser de haramdır.
Şimdi sen yemek yesen, sen aç kalsa, hiçbir yemek olmasa sen yemeyecek misin? He?
Yemem. Yemem.
Ne?
Yemem.
Yani sen ölecek misin?
Ölecek daha iyidir.
Tamam.
<laughs> öyle deme abi,
Amına koydu da.
Yani ben olsaydım, gerçekten ben olsaydım o gel,
estağfurullah ya. Şimdi
Bilal sen Bilal sen bir dakika.
o gel. Ateşi üzerine koyardı.
Doğan Bey bak bir Bilal Seyit'tir.
evet.
Dinozora diyor helaldir. Değil mi?
Dinozor
Şafiyalere helaldir, Hanefilere haramdır.
Niye? Diyorsun ki Hanifilere dinozor eti helaldir.
haramdır. Değil mi?
Şafilere Allah Allah.
Haramdır.
Peki sence ne için kaçırmış olabilirler?
Ne? Çünkü kimseye zarar vermesin diye götürmüş.
Sen hiç gördün mü abi?
Bak görmedim ama
<laughs> Şu, sence dinozor eti haram mı değil mi abi?
ben görmedim.
Haram.
Haram.
Haramdır.
Haram mı?
Hı.
Tamam abi.
Haramdır bu haram çünkü bu Allah bunu demiş yani haram.
Yani Allah'ın yarattığı bir hayvandır zaten.
Kur'an'da yazılıdır yani.
Evet.
Yani ben diyorum yani gerçekten haram değil.
Ejderha eti haram mı değil mi?
Haram.
Haram haram.
Haram.
Sence abi?
Mesela bizde haram ama başka ülkelerde yiyorlar hani onlar o da haram değil mesela.
Doğrudur.
Belki kaçıran kesmek için kaçırmamıştır.
Belki ülkeler savaştığı zaman o dinozoru o askerlere gönderecekti.
Evet. Çok mantıklıydı abi.
Evet.
Belki o dinozoru satmış parayla.
Kaça satmıştır abi?
Abi valla fiyatını bilmiyorum.
1 milyar.
Nasıl 1 milyar?
380.
Etin kilosu kuzunun 400-600 milyon olsa dinozorun kilosu eti ne kadar olur?
Onun için kaçırmış olabilir mi?
O
Hani daha uygun diye.
onu da yani belki 600-700 milyon olacaktı yani kilosu.
Ahmet abi, dinozor etinin kilosu ne kadar?
Vallahi ben de bilmiyorum ne kadar da.
600-700 milyon.
600.
600 TL mi?
Hı.
Tamam abi. Hiç aldın mı abi?
Vallahi hiç almadım.
Evet.
Dinozoru kaçırmak isterseniz. Nasıl kaçırırsın?
Yani o uyuduğu zaman hemen onu ağzını bantla yapıştırırız.
Abi insan mı?
<laughs> Abi
He?
İnsan değil.
bu tip
Yok.
İnsan mı?
Yani bizi ısırmak için, ısırmamak, ısırmasın diye.
ısırmasın diye.
Dedi ben mi?
Sen olsan nasıl kaçırırsın?
<coughs> Böyle bir kulübe yapardım arabayla.
O öyle içeriye koyurdum, sonra kapatırdım, kaçar.
Sen nasıl yakalardı? Evde kulübe koyardın. Dinozor seni yemeyecek miydi?
Yok.
Yok sen hayaletsin o zaman. Onu ağzını bantla yapıştırırdın.
İnsan mı? İnsan mı?
Hayır değil, öyle değil.
Yok insan değil.
Ama
Yani bantla yapıştırırdım.
Hayır değil.
Ondan sonra onu zaten böyledir. Aha böyle.
Bir kasap götürüyordu.
Bilal, bak Bilal, kimse kaçıramaz bunu bak. Ona yaklaşamazsın bile. Direkt ben seni yer bitirir yani.
Ha. Eyvallah.
O yüzden çünkü çok büyük olduğu için kimse yakalayamaz bile.
Hayvanat bahçesinde hiç dinozor gördün mü?
Görmedim.
Görmedim.
Yani görmedim ama istediğin hayvanları gördüm mesela.
Ha.
Hiç dinozor gördünüz mü?
Gördüm.
Nerede gördün?
İzmir'de. Hem de ben ona yem de verdim.
Yem yemez ki dinozor.
Yem yemez.
Tavuk yer. Yem yemez.
Nasıl ta...
Tavuk yemiş daha.
Tavuk yer.
Abi bilemiyorum.
Tavuk yedi.
İklim krizi mi daha korkutucu yoksa ekonomik kriz mi?
Ekonomik.
Niye abi?
Ekonomik zaten ekonomik ne olduğunu ben de bilmiyorum da.
Neden ekonomi?
Ekonomik yani ben televizyonda o adamlardan duydum. Ekonomik yani her şey pahalı olduğu için.
İklim krizi.
İklim. İklim nedir?
Sen bilmesen ne ben ne bileyim.
Ha,
Ahmet abi, iklim krizi mi daha korkutucu yoksa ekonomik kriz mi?
Nasıl iklim o <laughs> Uludere.
Abi, ha böyle.
ha.
Nasıl abi?
Ha böyle bak.
O kadınlarda bahsetmiyor. Bu kadınlar değil.
Hayır.
İklim krizi abi, iklim.
Abi sen biliyorsun, ben söyleyeyim iklim krizi nedir?
İklim krizi.
Nedir?
Mesela kardır değil mi? Yağmurdur. Mesela kar yağmur gelmese mesela buğday büyümez değil mi? Mesela domates olmaz. Mesela
Bak çok güzel söyledi.
Ha.
Bak demek ki iklim krizi daha korkutucu değil mi?
Ta. Bu da iyidir. Yani aklı iyidir. Bizden daha iyidir. Devam etsin.
Çok iyi oldu ha.
8 sene önce sen bir ekmeği 1 lira alıyorsun. Şimdi bir ekmek Şırnak'ta 15 lira.
Nasıl ölmek istersin?
Ben diyeceğim. Azrail geldiği zaman seni öldüreceğim diyecektim. Tamam öldür beni, bitti.
O seni öldürmez ki.
Zaten o canı
Tamam, nasıl ölmek istiyorsun?
Adam senin ruhunu çekiyor.
Nasıl hani?
Kırmızı çizginiz nedir?
kırmızı çizgi kandır.
Aynen.
Nasıl kırmızı kırmızı yok.
Kırmızı kan değil mi? Nedir? Sana söylüyorum nedir?
Çizgi diyor adam, kan demiyor.
Tamam kırmızı.
Kırmızı çizgi kan değildir.
Tamam, sıkıntı ne
Mesela kırmızı çizgi koşuda olur değil mi?
Mesela kırmızı kolay bir ben de
Biliyorsunuz Filistin kardeş ülkemiz değil mi?
Evet. Evet.
Filistin'e cepheye yardıma gider misin?
Ben giderim.
Ben de giderim.
Valla ben de giderim. Hem de daha güçlü, hem de daha...
Daha güçlü gider. Bu konu hakkında yorumlarınızı merak ediyorum.
Evet.
Ben giderdim. Üstümde roket atar koyardım. Hem de o büyük olan silah ismi neydi? O büyük olan. Tır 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 tır. Neydi?
Biskin.
Ha, biski, biski.
Uçak suvar.
Ha, viski. Ha,
<laughs> Ne?
Daha çok suvara gidiyordu.
viski.
Abi ne viskisi ya?
İçki değil abi, içki değil.
Bixi.
İçki değil.
Uçak suvar.
Ne? Uçak sular değil.
Ha, uçak suvar da gider.
Uçak sular değil. O uçak havadadır.
Uçak suvar da gider daha.
Viski, viski.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Ya uçak suvar.
Abi
Bilal Bey,
Ha.
içki değil.
biraz sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bixi.
Ha, Bixi, ha, Bixi.
Viski
İçki değil.
Ha, Bixi alırdım.
değil. Viski nedir?
Bir de ha, ondan sonra burada hepsini tabanca doldururdum.
Bundan sonra bunu bil ha. Bixi.
O Bixi'nin şeyde ben de
Albüm bağlar. Hem de uçak suvar, hem de bir ikisi, hem de lav silah.
yok roket atar da
Anne annenin tek kız çocuğu neyin olur?
dayı.
Teyzem.
Anneanneni.
Kardeş, kardeşim.
Sendeki.
Abi anne annenin tek kız çocuğu neyin olur?
Kız mı yoksa erkek mi?
Ben bu
Anne
Ha,
soruyu sana.
annemin.
Teyzemdir.
teyze.
Anne annemin.
Tek kız çocuğu neyin olur?
Anne annemin teyze ben.
Kardeşi alıyor.
He?
O teyze değil ya.
Teyzemdir, teyzem.
O teyze değil.
Teyzemdir.
Gene anne oluyor.
O teyze değil.
Kim oluyor abi?
Gene anne oluyor. Ha.
Aferin sana.
Ha. Gene oluyor. Ha. <laughs>
Antidepresan etkisi yaratan bir şey söyle.
Kantiparası.
<laughs> Antidepresan.
Depresyon geçirme, yani depresyon mu geçireyim?
Hangi tapıyorsun nedir da?
Sen neyi tapıyorsun? Sen neyi tapıyorsun?
Ne sonra ne yapacağım o?
Sen neyi tapıyorsun? Sen neyi tapıyorsun diyorsun değil mi?
Abi antidepresan yaratan bir şey söyle.
Antidepresyon vallahi ben
Baba, biz antidepresyon bilmiyoruz.
Tövbe
ne?
Veli Bey.
Allah.
Şimdi açıklasana onlar antidepresan ne olduğunu.
Benden daha akıllı insanlar var burada.
Tamam.
Antidepresyon vallahi ben bileyim mi yani bir
Yara, yara, yara.
Tamam, bu soruyu da geçiyorum. Ne?
yarasa mı?
Ha.
Ha, yok ya da yarasa değil.
Ne?
Yara. Şey var da, biri
Ha diyor birisi buraya yaradığı zaman.
Doğan abi üniversitede o soruları söylemiyor ya. <laughs> Senin sorun.
Hadi devam ediyoruz. Ama bak, dünya düz müdür, yuvarlak mıdır?
Ama zor.
Ha yuvarlak.
Dünya düzdür.
dünya düz.
Düz değil, yuvarlak.
Yuvarlak, yuvarlak.
Yuvarlak, yuvarlak.
Tam dünya yuvarlak olsa bir günde dünya kaç sefer kendi mesela kaç kilometre atar?
Çok.
Kaç kilometre gider?
Bir gün.
Çok.
Nasıl kaç?
Ha, bu ne diyor Allah aşkına?
100 kilo, 100.
Yani otobüs mü gibi gider mi diyor.
Mesela şimdi Türkiye'de gece oluyor değil mi?
40, 100.
Amerika'da gündüz oluyor. Bu dünya nasıl böyle
O Allah'ın yarattığı şeydi.
tam
O doğru.
Ha.
Doğrudur.
Allah yapmış. Tam dünya mesela dönüyor dönüyor.
Tamam. Dünya diyor Allah.
Tam yuvarlaktır. Mesela dönüyor dönüyor bir günde kaç kilometre atıyor?
Ben nereden bileyim kaç kilometre? Sadece sen söyle.
100.
Son nefesinizde ne söylemek istersin?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Yumuşak aynı var.
Ha.
Yemiş aynaya eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah.
Muhammeden Resulullah ya bir khudet
Hazret ola
tu rahime basını.
Dün pazartesi ise yarın hangi gün olurdu?
Salı günü olacak.
Çarşamba günü.
Perşembe,
Salı günü olacak.
Yok, pazartesi olacaktı.
Salı günü mü?
Pazar.
Bana sen ne diyorsun ya?
Pazartesi olacaktı.
Salı günü olacak.
Bak abi, dün pazartesi, yarın hangi gün olurdu?
Dün pazartesi, bugün salı. Yarın çarşamba olacak. Aha.
Ne ben söyledim çarşamba.
Ne söyledi diyor.
Ben söylemedim çarşamba.
No.
Ben söyledim.
Ayda namaz kılan biri kıbleyi nasıl bulur?
Kıble Cudi.
<laughs> Ayda mı ayda?
Ayda.
Uzayda, ayda.
Ben uzaydayken mi diyorsun?
Aynen. Kıbleyi nasıl bulur?
Ha böyle.
Ben Allah'a dua
Nasıl Ahmet abi?
Ha böyle. Uzakta ben dedi hangi
Evet.
ya ha bu böyle
düşüneceğiz? Dur, dur. Ben dedi ki hangi düşüneceğiz? Böyle böyle. Ben dedi ki böyle.
ben
Seni bana göster.
Ha böyle.
Allah'a dua ederdim, diyecektim kıble nasıldı? Belki Hazreti Nuh bana gönderecekti. Kıble böyleydi. O zaman öyle devam ederdim.
Bak ben uzayda olsaydım ben güneşe bakardım, öyle kıbleye bak.
Ama uzayda güneş göremezsin ki.
Güneş seni yok ki.
Ha?
Mesela sen Hilal'a gittin değil mi? Sen kıble bilmiyorsun değil mi? Güneşe bak, kıble öyle öyle gidiyor abi.
Hayır öyle değil ki. Sen nasıl güneş görüyorsun? Hangi taraftadır? Hadi söyle.
Bu sen bak şimdi
Hayır. Sen hangi taraftadır?
sen Silopi'de gitsen baba Cudi'ye mi bakacaksın?
Ya Cudi'dir ya.
Abi sen düzse böyle bak. Ha böyle.
Bak doğru diyor. Adam güneşle bak. Kalbe güneşle bak. Güneş buraya vurduğu zaman ya tamam.
Ha buradadır. Ha böylese böyle.
Ama o doğru söylüyor. Bak sen yanlış söylüyorsun.
Hayır. Yalan değildir böyle şekilde.
Ha, o çok doğru söylüyor adam.
Kabe, Mekke nerede? Dünyada değil mi?
Ha dünyadadır içinde.
Tam
Demek ki
Yani kapısana ya.
şimdi üçümüze söyle, ilk kıblemiz neresi ben sana söyleyeyim.
bizim... Tamam.
Ha böyle. Ha bu.
Ben söyleyeyim mi?
Ha böyledir.
Dur dur bir şey diyeceğim.
Yok
Ben söyleyeyim.
Dur soruyorum.
ya.
Dur soruyorum. Hazır
Ben söyleyeyim.
Ne?
mısınız? Dur soruyorum.
Ne?
Şu anki kıblemiz neresi?
He?
Ha Cudi. Ha Cudi.
Yok.
Hadi söyle.
Kudüs.
Şu anki.
Ne? Kudüs.
Ne Afganistan. Ha.
Abi şu
Kudüs'tür.
Yok ya.
anki kıblemiz neresi bak?
Cudi'nin yanında, oradan çıkıyor.
Ya
O sefine bölgesi.
Hayır.
Ne Sefine?
Orası insanlığın ikinci doğuşu. Bak ben şunu diyorum.
abi kıblemiz Kudüs'tür.
O ilk kıblemiz. İkinci kıblemiz. Şu anki kıblemiz neresi?
Mekke Medine.
Aynı. Mekke. Değil mi? Şu anki kıblemiz Kabe.
Mekke. Kabile.
Mekke.
Mekke, Kabe.
Dur.
Kabe.
Eli düştü usta. Doğan abi. Ev gömü Nuh peygamberi mal hangi taraftadır?
Aleyhisselatü vesselam.
Nerededir abi?
Hangi tarafta?
Nerede abi?
Ha?
Hangi tarafta?
Ha.
Peki.
Bildi.
Hadi.
Tamam.
Tamam söyle.
Cudi Dağı'nda.
Bir dakika gel.
Elti kimdir?
Elti Jırmoma.
Kimdir?
Holati. Anne.
Khoboy mena.
Babanın ananı kızı.
Hasve. Hasvedir.
Hasfe değil.
Kimdir abi?
Babamın kardeşi, annemin
Hasve.
Elti kimdir biliyor musun?
Ne?
Şimdi senin abin var mı Ömer?
Ha.
Şimdi senin abin evli mi?
Evet.
Sen de evli olsan
Bacanak.
He, onun
Yengem.
Bacanak.
oğlusu. Ha, eşleri, yenge.
eşleriniz
Yani
Yengem.
Yengesi.
yok yok kardeşim.
Yok, oğlu.
Eşin eşler.
Eşler.
Eşler birbiriyle elti olur.
Evet, evet, elti deri.
Jinti Eker.
Eh,
Tamam.
jintiye
jenti.
Jinti Eker.
Tamam.
Aynen öyle. Aşık olmak orucu bozar mı?
Aşık olmak bu orucu bozar.
Niye?
Ben aşık oldum değil mi? Kızı yanına geldi, beni ellerse
Evet.
bozar.
Sen ne diyorsun abi?
Birine aşık da olsan oruç bozulmaz. Neden? Çünkü sen onun yanına gitmiyorsun ki.
Nasıl? Sen ona çay vermiyor musun? Hı.
Bak şimdi Ramazan'da değil mi?
Biz Ramazan'da demiyoruz. Biz sadece evet sen şimdi namaz kılıyorsun.
Sen
Sen şimdi namaz kılacaksın. Sen zaten aşıksın. Kızı yanına gittiği zaman ellediği zaman
Abdest bozulur ama aşık olmak orucu bozar mı?
aşık olmak orucu bozar.
bozulmaz.
Niye abi?
Öyle.
Nasıl abi?
İstemem. Dedi ki gelmez. Gelmem. Sen çünkü
Şimdi Doğan Bey sana bir şey diyeyim.
hayır.
Şimdi Doğan Bey sana bir şey diyeyim. Şimdi sen oruçlusun değil mi?
Evet.
Sen bir banyo yapsan o orucun bozular mı?
Evet. Bozulmaz.
Ya sen
Bozulmaz.
Ağzıma su girmezse
şimdi
Bak böyle bak mesela sabah 12'ye kadar öğlen olma mesela ezan okunmazsa bu bozulmaz. Başını yıkasan orucunuz bozulur.
ama ağzıma su girmezse
Ha,
Yok
ya ağzı
gelmezse
ağız değil burası.
ne? Kulak nereden çıktı ya?
dünyada sadece sen tek kalsan ne yapardın?
Evet.
O değil, hiçbir şey yapmayacaktım.
Yapmayacaktım ya.
Çünkü insan yok.
İnsan yok. Dünyada tek kalsaydım ben Kur'an okurdum.
Çok güzel.
Sen tek dakika
Tek tek kalsam Kur'an okurdum.
tam
TOGG'un açılımı nedir?
Ne?
TOGG.
Tok?
Hani böyle Türkiye'nin yerli arabası var ya.
Tamam hocam.
Yani ben tok olsaydım.
Ülkemizin <laughs> yok, ülkemizin yerli arabası TOGG.
Ha iyi.
TOGG. Tamam mı?
Togo.
Açılımı nedir?
Togo.
Tok de o Tok değil.
Trabzon, Osmaniye, Kastamonu, Kastamonu.
Abi öyle açılım değil. Bak TOGG'un açılımını söyle. Türkiye.
Türkiye.
Evet.
Türkiye, Osmaniye, Osmaniye,
Türkiye yerli milli arabası.
Ne abi?
Türkiye milli yeni arabası.
Yerli milli.
Yerli araba doğru. Ama nedir açılımı? TOGG'un açılımı.
Trabzon, Osmaniye, Giresun, TOGG değil mi?
Samsun.
Yaptığım bir iyiliği bize anlatır mısın?
Yaptığım mesela bir iyilik yapacağım değil mi?
Yok, daha önce yapmış olduğum bir iyilik.
Ben çok iyilik yaptım.
Bir tanesini söyle.
Ben bir sokağa çıktığım zaman bir yaşlı kadın vardı. Dedi ki oğlum gel bana yardım et. Onu üzerime attım. Yani üzerime attım. Ben onun oğlusuna kadar götürdüm.
Sen Ömer, Allah kabul etsin bir daha.
Eyvallah.
Ben mi? Yeğenime bir Danilo geldi.
<laughs> Tamam abi. Sen söyle Ahmet abi. Daha önce bir iyilik yaptın mı hiç?
Allah kardeşim ben iyilik yaptım.
Evet. Kime yaptın abi?
Birisi gelmiş dedi ki vallahi yol para yoktur da ben eve gideceğim. Kaç para? 100 milyon cebindedir. O 100 milyona vermiş dedi ki
Allah kabul etsin abi.
eyvallah.
Bir tanesini çok güzel söyleyeceğim. Bir tane kedi vardı. Taşların arasında kalmıştı.
Evet.
Onu da Mersin'de buldum. Hani ses geldi bana. Ben akşam ses geldi olduğu için hani akşam da orada oturuyorum. Ses geldi, baktım bir ses, bu ses nereden geliyor? Baktım bu taşların üzerinde bir tane kedi var orada. Bir de o kedinin başında bir tane taş var. O taşları tek tek kaldırdım. O kediyi çıkarttım. Veterinere götürdüm. İğnesini vurdum. Güzelce tıraş ettim. Her şeyini yaptım. Veterinere verdim zaten. Onu oraya verdim. Geldim orada.
Baran abi.
Yap.
Sakalları mı tıraş etti?
Yo yo. Kedi abi.
Bir de onu yaptıktan sonra anneme de güzel bir tane gül getirdim götürdüm.
O berber mi?
Ha, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Le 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 vay tori le le vay ah haylo dilo haylo dilo Olamaz Rabbi biçem destê te bigeş xwe re birevîne ah dilo ay le ay le Wala min got tu Xwedê kî rabe destê min bige Wala min got xwe re birevîne wî tu zane jûnî ay dilo ay le ah xeylo dilo paret ya ah xeylo dilo şawit ya ay dele Haydi la dilay ah ah la dilay. Hey baba خوش بابا، hey baba خوش بابا dilay ay le والا بزه هوار که مکن دیرو جانا تو خودت که وارا دلالا دل ببر دلای ay بس کشتی ما دلای آخ لا دلا پارتیا آخ لا دلا شاتیا ay dele le le ay le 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 ay dilay ay. Dengim değil. Ama pis oldu işte dedim başta bek ya.
Ağzına yüreğine sağlık.
Bu şarkı hastanedeki çalışanlar,
O zaman tüm Türkiye'deki hastane çalışanlarına
tüm Türkiye'nin hastane çalışanlara gelsin.
Tamam, söyle.
Rojam tuyi, şevam tuyi, Rabbine ruj, dilim tuyi, nikarım bete, dilim tuyi, ez bu bemrem bete yare. Rojam tuyi, şevam tuyi, Rabbine ruj, dilim tuyi, nikarım bete, dilim tuyi, ez bu bemrem bete yare.
Ağzına sağlık Bilal kardeşim.
Ömer'in de sesi çok güzel.
Eyvallah, sağ ol.
Ömer de söylesin, kapanışı yapalım.
Çok güzel.
Ne feryat edersin divane bülbül, ne feryat edersin divane bülbül. Senin bu feryadı anam gülşene kalsın. Senin bu feryadı anam gülşene kalsın. Bu dünyada eremezsen murada, bu dünyada eremezsen murada. Huzurun mahşerde anam divana kalsın. Huzurun mahşerde anam divana kalsın. Su sineme açtı anam olmaz mı yare? Su sineme açtı anam olmaz mı yare?
Ağzına sağlık.
Ağzına yüreğine sağlık kardeşim.
Şimdi Olta Show'un sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Doğan abi, tişti becette.
Dur abi. Kapan. Evet, söyle abi.
Bütün köy, bizim köy.
Evet.
Uludere, Uludere. Ne? Hayır, Şenoba, Uludere, Hakkari, Çukurca, Yüksekova. Ben
Hepsine selam gönderiyorsun.
bütün Türkiye'de Sizi selamlıyorum. Bir sevdi var daha.
Evet.
O da sensin.
Allah razı olsun abi.
Bir de ben de bir şey söyleyeceğim.
Eyvallah.
Bakın arkadaşlar, bakın dostlarım, dayıları, amcalarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. Lütfen bizi izleyin, takip edin. Allah sizden razı olsun. Saygılar.
Eyvallah.
Olta Show'un sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarışmamızın kazananını sizler belirleyin. Yorumlarda yazın, destek olun bizlere. Bir dahaki Olta Show'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Tamam.
Oldu.